Arkadaşlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle LGS'de çıkmış veri analizi ile ilgili arkadaşlar soruları çözeceğiz. Daire grafiği, sütun grafiği ve grafiklerin birbirine dönüşümlerini gördük bu hafta. Ve LGS'de bunlarla ilgili 2020'de 3 tane soru çıktı arkadaşlar ve 2019'da da bir tane soru çıktı. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Çıkmış sorular bunların hepsi. Hemen başlayalım birinci sorumuzdan. Birinci sorumuzda diyor ki kareli zeminde verilen sütun grafiklerinden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Yani daire grafiğini sütun grafiğine dönüştürmemizi istemiş bizden arkadaşlar. Tabi burada açılara dikkat ederek bizim yapmamız lazım. Şimdi romana bakalım arkadaşlar. Romanın açısı 120 derece olarak verilmiş bize. Şiirin arkadaşlar 90 derece olarak verilmiş. Bir daire grafiği 360 dereceyi bize anlatıyordu değil mi? Bir daire 360 dereceydi. Dolayısıyla roman ve şiiri toplarsak sevgili arkadaşlar 200, 120 ve 90 topladık, 210 derece yapar. Şimdi daire grafiğimiz 360 derece demiştik. O zaman 360 dereceden 210 dereceyi çıkartırsak geriye kalan açı da hikayenin şuradaki açısı olacaktır. 360'dan 210'u çıkartırsak 150 derece olur. Yani hikayemizde 150 derece olmuş olur. Şimdi biz buradan hangisinin daha çok, hangisinin daha az olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Ayşe'nin okuduğu kitap türlerinin dağılımında. Hikayenin mesela 150, romanın 120 ve şiirin 90 derece olduğunu gördük. Yani en çok hikaye kitabı okumuştur. O zaman bizim sütun grafiğinde arkadaşlar hikayemizin en çok olması lazım. Hikayemizin en çok olmadıklarını eleyelim öncelikle. Bakın Ceyhan'da hikaye, şiir ve romandan sonra gelmiş. Dolayısıyla eledik bunu. Bursa'ya gelelim. Hikaye en çok olmamış. Dolayısıyla bunu da eledik arkadaşlar. Adana'ya gelelim. Hikaye en çok. Tamam. Denizli'de de hikaye en çok. Sonra devam ediyoruz. Bakın roman 120 derece olarak verilmiş. Dolayısıyla roman hikayeden sonra gelecek. Sonra da şiir gelecek. Roman şiirden fazla olacak o yüzden. Roman şiirden fazla olacak dedik ama Denizli'de böyle bir şey yok. Bakın roman şiirden az olmuş. Dolayısıyla Denizli'yi de eleriz ve eleme yöntemiyle arkadaşlar birinci sorumuzun cevabını Adana buluruz. Yani en çok hikaye, sonra şiir, sonra da roman olacak şekilde verilmesi lazım. Bakın şöyle de yapabiliriz. Burada orantılı olarak verilmiştir zaten arkadaşlar. Çünkü şurayı bir tane bölmeyi 30 derece olarak kabul edersek 30, 60, 90 ve 120 olarak vermiş olmalı arkadaşlar. Hikayede de aynı şekilde 30, 60, 90, 120, 150. 30, 60, 90 olarak da şiiri vermiş olmalı. Yani açılarıyla orantılı olarak vermiş olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı Adana oldu. Ve ikinci sorumuza geldik.
İkinci sorumuz, sorularımız biraz uzun arkadaşlar. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitlerinin ve porsiyon sayılarının sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan 60 kilogram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı. 60 gram tuz var. Biz burada arkadaşlar bu tuzun dağılımını göstermişiz. Mesela 54 dereceymiş taze fasulyenin açısı. 60 gramı buna göre açılarına orantılı olarak vereceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, diyor ki 60 gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiğiyle aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin de her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Şimdi çorba mesela 10 porsiyon. 10 porsiyonda acaba kaç gram toplam tuz kullanmışız? Bunu bularak devam edeceğiz. Pilav mesela musakka, makarna, taze fasulye, köftenin porsiyon sayıları da burada verilmiş arkadaşlar. Yemek çeşitimiz. Bu lokantada 3 farklı yemekten birer porsiyon yiyen müşteri toplamda 5 gram tuz tüketmiş oluyor. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sevgili arkadaşlar, burada şöyle yapmamız lazım. Şimdi 60 gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı. Mesela köfteye acaba biz kaç gram toplam köftenin toplam porsiyonundan ne kadar kaç gram tuz kullandık, bunu bulmamız gerekiyor. Mesela köfteyle başlayalım. Köftede. Şimdi köftenin açısı 90 derece bakın. O yüzden 60 gram tuzun arkadaşlar tamamı, 60 gram tuzun tamamı 360 derece tamamı bir daire grafiğiyle gösterildi. 360 derece ise arkadaşlar 90 derecelik köftemizde kaç gram tuz kullanmışız bunu bulacağız. O zaman 60'ın bakın 6 katı arkadaşlar, 6 katı 360 oluyor. Şimdi burada oran orantı kullanırken şuna dikkat etmemiz gerekiyor yalnız sevgili arkadaşlar. Açılar alt alta gelecek veya açılar yan yana gelecek. Bu şekilde orantı kurmak daha mantıklı oluyor ve daha doğru oluyor. 60'ın 6 katı 360. Doğru orantıda böyle bir şey yapabiliyorduk. Neyin 6 katı 90 derecedir arkadaşlar? Kaç gramın 6 katı 90 derecedir diyebiliriz. Veya şöyle diyebiliriz. 360'ı kaça bölersek 90 olur? 4'e. 60'ı da kaça bölersek x olur. Buradan da çıkabilir. Ya da 60'ı 6 ile çarptık 360. Neyi 6 ile çarparsak 90 derece olur arkadaşlar? 60 ile çarparsak 90'ı 6'ya böldük 15. Yani köftede 15 gram tuz kullanılmıştır. Devam edelim. Köfteyi bulduk. Çorbaya gelelim. Çorba. 60 gram arkadaşlar tamamı 360 derece ile gösterilirse çorba 72 derece. 72 dereceyi acaba kaç gramla temsil edebiliriz biz? Bunu soruyoruz. Bakın neyi 360'ın kaça bölersek 72 çıkar? 5'e. Neyi 5'e bölersek x buluruz arkadaşlar? Ya da 60'ı kaça 5'e bölersek x buluruz. Buradan da x'i 60'ı 5'e böldük. 12 gram buluyoruz. Çorbanı da bulduk. Devam edelim. Pilav.
Aynı 60 gram arkadaşlar tuz 360 derece ile temsil edildiğinde acaba kaç gramı biz 48 derece ile temsil edebiliriz? Bunu bulacağız. Bakın 6 katı demiştik. O zaman neyin 6 katı 48 olur? O zaman x'i buradan 8 gram yaptık arkadaşlar. Pilavı da 8 gram kullandık. Pilavda 8 gram. Toplam pilavımızda yani şu mantıkta bakın 4 porsiyonda 8 gram kullandık. Şimdi birer porsiyonlarına inmedik daha bunu. Devam. Musakka'ya gelelim. Musakka'da 60 gram arkadaşlar 360 derece ile temsil ediliyorsa musakkanın açısı 60 derece. 60 derece acaba kaç gram 60 derece ile temsil edilmiştir? Bakın 6'ya böldük. Bunu da 6'ya bölersek 10. 10 gram olarak bulabiliriz bu da. Peki başka bir renk alayım. Şurada yan tarafa geçeyim. Makarna ve taze fasulyemiz kaldı. Makarnaya geliyoruz. Makarna. Aynı 60 gram tuz 360 derece ile temsil edildiğine göre 36 derecelik makarna kaç gramdır acaba? Bunu bulacağız. 10'a böldük. O zaman bunu da 10'a bölersek 6 gram yapar. Musakkayı da 6 gram bulduk. Taze fasulyeye geliyoruz. Taze fasulye de aynı. Taze diyelim şurada. 60 gram tuz 360 derece ile temsil ediliyorsa 54 derecelik bir temsil var. Bu taze fasulye kaç gram kullanılmıştır? Bakın bu da 6 katı. Neyin 6 katı 54 olur? 9 gram. Şimdi hepsini tek tek bulduk. Porsiyona dönüştüreceğiz arkadaşlar. Porsiyona dönüştürürken nasıl bir işlem uygulayacağız buna bakalım. Şimdi köftemiz bizim kaç tane? 15 gram tuz kullandık köftede. Peki köftemiz kaç porsiyon? 10 porsiyon. Dolayısıyla 15 gramı 10'a bölersek bir porsiyonunu bulmuş oluruz. 15'i 10'a bölüyoruz. Porsiyon sayısına bölüyoruz. 15'i 10'a böldük arkadaşlar. 1,5. Bu 1,5 çok önemli. Çünkü biz 5 grama eşitlememiz lazım 3 çeşit yemeği. Peki çorbamız 12 gram. Çorbada 10 porsiyon var. Yine 10'a böleceğiz bunu o zaman. 12'yi 10'a bölersek arkadaşlar 1,2 çıkar. Bu da 1,2, yani bir porsiyonda 1,2 gram tuz kullanmıştır. Pilava gelelim. Pilav 4 porsiyon üretildi. 8 gram tuz kullanıldı. 8'i 4'e bölersek arkadaşlar 8'i 4'e bölüyoruz. 2 gram da burada tuz kullanmışız. Devam edelim. Musakka'ya gelelim. Musakka'da yine 4 porsiyon. 4'e böleceğiz. 10'u 4'e bölersek arkadaşlar 2,5. Bir porsiyonda 2,5 kullandık bunun da. Şöyle 2,5 diyelim. Biraz büyük yazalım. 6 gram makarna yaptık. Tuz kullandık makarnada. 5 porsiyon ürettiğimiz için 6'yı 5'e bölersek arkadaşlar 1,2 çıkar bu da. 9 gram fasulyede de 9 gram tuz kullandık. 6 tane. 6 porsiyon. 9'u 6'ya bölersek bu da 1,5 çıktı yine. Şimdi biz toplam 5 grama eşitlememiz lazım. 3 tanesini seçerseniz mesela 5 olacak. Hangi üçünü seçmeliyiz? Aslında bizim sorunumuz da bu. Hangi üçünü seçersek? Mesela benim aklıma şöyle bir şey geldi. 1,5 aldım. 1,5 aldım. Bir de 2 aldım. Toplam 5 olur. 1,5, 1,5, bir de 2. Yani köfte, pilav ve taze fasulye. Köfte, pilav, taze fasulye. Bu da o zaman Denizli'de varmış arkadaşlar. Biraz uzun bir soru. Tek tek hepsini buluyoruz. Biraz uzun bir soru olmuş. Ancak yani oran orantı kurup tek tek kaç gram kullanmışız ve porsiyon sayısına da bölmemiz lazım. Sonra da 1,5, 2 daha, 3,5, 1,5 daha 5 gram olacak şekilde tuzu ayarladık. Ve bu da Denizli'de vardır diyoruz. Ve geçiyoruz. Yine başka bir uzun sorumuza, üçüncü sorumuza. Bir okulun Ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci okulu ziyaret edebilecek yerlerle ilgili yalnızca bir tercihte bulunmuştur. Bu anketin sonuçlarına sütun grafiği ve ankete katılan kız erkek öğrenci sayılarının dağılımı gösterilmiştir arkadaşlar. Buna göre mesela Yason burnunu arkadaşlar 30 öğrenci istiyor. Ulugöl'ü 15, Kaya mezarları da 10 kişi, Boztepe'yi de 5 kişi istiyor. Ve bu isteyen kişi sayılarına bu da ankete katılan kız ve erkek dağılımını göstermiş sevgili arkadaşlar bize. Diyor ki ankete katılan kız ve erkek sayılarını ziyaret etmek istedikleri yere göre dağılımı da burada verilmiş. Mesela demiş ki Yason 144 derece, isteyenlerin 144 derecesi kızmış, geriye kalanı erkekmiş. 216 derecesi kızmış, geriye kalanı erkekmiş. Kaya mezarlarında 108 kız, diğerleri erkek. Diyor ki bize soruda da yukarıda verilenlere göre Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi biz o zaman tek tek burada kaç erkek istiyor, burada kaç erkek istiyor, burada kaç erkek istiyor. Toplam erkek öğrenci sayısından bu isteyenleri çıkartınca Boztepe'ye gidecek erkek öğrencileri bulacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim ankete katılan toplam kaç kişimiz var buna bakalım. Ankete katılan kişi sayısı. Anketteki kişi sayısı. Çok önemli arkadaşlar. Toplam kişi sayısından yola çıkacağız çünkü biz. O zaman 30 burada var, 15 burada var. 30 artı 15 artı kaya mezarlarında 10 kişi var. Artı bir de 5 kişi var. Toplam arkadaşlar şurası 30, 15 daha 45, 10 daha 55, 5 daha 60 kişi. Toplam 60 kişi üzerinden gideceğiz. Peki kaç kız kaç erkek var arkadaşlar? Onu da bulalım. Şimdi en üstten başlayalım çünkü biraz fazla yere ihtiyacımız olacak. 150 dereceymiş arkadaşlar. 60 kişi de bakın 60 kişinin tamamı burada gösterilmiş. Yani 60 kişinin tamamı 60 kişi arkadaşlar 360 derece ile temsil edilmiş. Yani bunun tamamı 60 kişi.
Bizim 150 derecelik kızlarımız acaba 150 derecelik kızlarımız kaç kişidir? Bunu çapraz çarpımı yapabilirsiniz ya da 60'ın 6 katı 150 ise neyin 6 katı 150'dir diyebilirsiniz. Hemen bunu gördüyseniz. O zaman 150'yi 6'ya bölersek 25 kişi kız. 25 tane kız öğrencimiz var. O zaman 35 tane de toplam 60 kişi olacağı için 35 kişi de erkek öğrencimiz var. Tamam. Şimdi 35 kişi erkek, 25 tane de kız öğrencimiz var. Devam ediyoruz şimdi. Tek tek arkadaşlar burada ankete katılanların arkadaşlar kaçar kişi olduklarını bulmamız lazım. Şimdi Yasonburnu'na gitmek isteyen kişiler 30 kişiydi değil mi? Şöyle yazıyorum. Yasonburnu. 1. Yason. Yasonburnu'na arkadaşlar 30 kişi gitmek istiyor. Bu 30 kişinin tamamı 360 dereceyle gösterilmiş. 360 dereceyle gösterilmiş. Kız öğrenciler 144 kişi. 144 derece özür dilerim. Kaç kişidir? Bakın 30 kişi 360 dereceyle temsil edilmişse kaç kişi 144 dereceyle temsil edilmiştir diyebilirsiniz. 30'un kaç katı arkadaşlar? 12 katı değil mi? Neyin 12 katı 144 olur? 144'ü 12'ye böleriz. 12 kız öğrenci vardır. Peki Yasonburnu'na gitmek isteyen kişiler 30 kişiydi değil mi? O zaman 18'de erkek vardır. Yasonburnu'na gitmek isteyen 12 kız ve 18 erkek olduğunu bulduk. Peki ikinciye gelelim. İkinci gezi yerimiz Ulugöl'e gitmek isteyen kız ve erkek öğrenciler. Ulugöl'e gitmek isteyen kişiler kaç kişiydi? 15 kişiydi. O zaman 15 kişiyi arkadaşlar biz 360 dereceyle temsil etmişiz. 15 kişiyi 360 dereceyle temsil etmişiz. Kızlar 216 değil mi? Kızlar 216 derece. Acaba kaç tane kız vardır? X tane kız vardır. Peki 15'i neyle çarparsak 360 derece olur arkadaşlar? 24 ile çarparsak. Neyi 24 ile çarparsak 216 yapar? 9'u. Yani x eşittir 9 kız öğrenci vardır. Peki toplam 15 kişi gitmek istiyor değil mi buraya? O zaman burada da 6 tane erkek vardır. Tamam. Erkek sayısını kız sayısını burada da bulduk. Devam edelim. Üçüncü gezi yerimiz burada kaya mezarlarına. Kaya mezarlarına gitmek isteyen kişi arkadaşlar kaç kişiymiş bakın. Burada 10 kişiymiş. Yani 10 kişiyi ben 360 dereceyle göstermişim. Tamam, 360 derece. Acaba 108 derece kaç kızı ifade eder? Bakın 36 katı. Neyin 36 katı arkadaşlar 108 olur? 3 kız. O zaman burayı da 108'i 36'ya böldük. Bakın 36'ya böldüğümüz zaman 3 kız. Kaç erkek var o zaman? Toplam 10 kişiydi. 7 erkek vardır. O zaman sevgili arkadaşlar burada bakalım 3 kız var. Toplam 10 kişi vardı kaya mezarlığına gitmek isteyen. Evet. 7 erkek vardır. Peki erkek sayılarını bir toplayalım bakalım. Toplam kaç erkeğimiz olacaktı bizim? 35 tane erkeğimiz var arkadaşlar. 7, 6 daha arkadaşlar 13. 13, 18 daha 31. Toplarsak erkeklere 7 artı 6 artı 18. Topladığımız zaman 25, 31. 31 tane erkek var. Şimdi 31 erkek şu 3 geziye katılan, Boztepe'ye katılan erkekleri saymadık daha arkadaşlar. Toplam 35 erkeğimiz olacağına göre 35'ten 31'i çıkarttığımız zaman 4 erkek de Boztepe'yi ziyaret etmek istemektedir. Yani bize Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrenci sayısını sormuştu. O da Denizli oldu. Arkadaşlar tek tek orantı kurduk. Bakın biraz uzun bir soru. En başta ne yaptık? 60 kişi olduğunu bulduk ankete katılan kişilerin. Kaç kız var? 25. Kaç erkek var? 35. Bunu 60 kişi 360 derece ise kız öğrenciler 150 derece. Acaba bu kaç öğrenciyi temsil eder dedik. 25 tane kız öğrenci olduğunu bulduk. Sonra 35 tane de erkek öğrenci olduğunu bulduk. Yason Burnu'na gitmek isteyen kişiler 360 derecede 144 derece ise diyebilirsiniz. 30 öğrenci de kaç öğrencidir diye orantı kurduk ve 12 kız 18 erkek. Diğer hepsini bu şekilde erkek ve kız sayılarını bulduk. O zaman toplam erkeğimiz 35 tane olacaktı bizim. Ancak bu 3 kişiye 3 gezi alanına gitmek isteyen 31 öğrencimiz var. O zaman geriye kalan da 4 erkeğimiz de Boztepe'ye gidecek şeklinde ifade ettik arkadaşlar. Biraz uzun bir soruydu. 2020'de çıkanlar arkadaşlar bu şekildeydi. Ve 2019 LGS'de çıkan sorumuza bakalım. 2019'da çıkan da yine birazcık uzun bir soru diyebiliriz. Evet, bir televizyon kanalında 24 saat boyunca yayınlanacak programların sürelere göre dağılımı sırasıyla verilmiştir. El Emeği Göz Nuru, Başarının Sırrı, Anadolu'dan Lezzet Durakları, Piramitlerin Gizemi, Çanakkale Destanı, Atasporlarımız, bu şekilde programlar var. Saat 8'de başlıyoruz arkadaşlar. Bunları mesela 24 saat olacak şekilde 10 tane program ayarlayacağız. Yayınlanacak programın sürelere göre dağılım. Mesela birinci program arkadaşlar 30 derece, ikincisi 15 derece, 45 derece, 15 derece bu şekilde ve 15'in hep katları şeklinde gitmiş. Bakın 15 derecenin hep katları şeklinde gitmiş. Bize sorduğu şey ne? Atasporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir? Yani Atasporlarımız saat kaça denk geliyor? Biz onu bulacağız. Peki hemen başlayalım. Şimdi 24 saat arkadaşlar. 24 saat. 360 derecelik bir daire grafiğine gösterilmiş değil mi? 24 saatin tamamı. O zaman mesela burada 30 derece millik bir el emeği göz nuru. Yani birinci program bu. 30 derecelik program acaba kaç saat sürecektir? Bunu bulalım. Dereceler bakın alt alta gelecek. Saatler de alt alta gelecek ve çapraz çarpım yapacağız. O zaman 360'ı kaça bölersek 30 derece olur? 12. O zaman 24'ü de 12'ye bölelim. X eşittir 2 saat yapar. Yani el emeği göz nuru programı 2 saat sürecek arkadaşlar. Bakın burası 2 saat sürdü.
30 derece 2 saatse 15 derece 1 saat sürer. 45 derece o zaman 3 katı, 15'in 3 katı. O zaman burası da 3 saat sürer. 15 derece 15 derece 1 saat sürecek demiştik. Burası 1 saat sürer. 60 derece 15'in 4 katı arkadaşlar. Bakın 15 derecenin 4 katıysa bu programda o zaman 1'in 4 katı 4 saat sürecektir. Bizim atasporlarımız 6. program. O zaman biz buraya kadar geleceğiz. O da bu saat, bu da 1 saat sürecek. 1 saatlik bir program arkadaşlar bizim atasporlarımız. Peki başlayalım saatleri oluşturmaya. 30 derecelik birinci program 2 saatte. Yani 08.00'dan kaça kadar sürecek? Arkadaşlar 2 saat yaparsak 10.00'a kadar. Peki bunu yaptık. Peki 1 saatlik bir başarının sırrı var. 10'da başladı bu program. 1 saat sürecek zaten. 11.00'da bitti. Tamam, bunu da yaptık. 11.00'da başladı diğer program. 3 saat sürecek. Arkadaşlar 12, 1, 2. Yani 11, 3 saat eklediğimiz zaman 10 kaç olur? 10, 13 olursa 14 olması lazım. 14, 0, 0, 3 saat oluyor. Sonra bu da tamam. 1 saatlik sürecek dördüncü piramitlerin gizemi. Yani 14'te başladı program. 1 saat sürecekse 15'e kadar sürer arkadaşlar. Bu da tamam. 4 saat sürecek bir Çanakkale destanımız var. 4 saat bile yetmez. Daha fazla süre lazım aslında. 15.00'dan başlıyoruz. 4 saat 19.00'da bitti. 19.00'da başladı atasporlarımız arkadaşlar. 1 saat sürecekmiş. 20.00'da bitti. Yani bizim atasporlarımız arkadaşlar 19.00'dan 20.00'a kadar olacak. Cevabımız Adana oldu sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da Adana olacaktır. Bakın uzun sorularımız arkadaşlar, uzun sorular, veri analiziyle ilgili sorular, uzun sorular, belirleyici sorular bile diyebiliriz hatta. Çünkü hem vakit alıyor arkadaşlar hem de çok kolay değil. Mesela birinci sorumuz bu soru basitti ama diğerleri biraz uzun uğraş gerektirdi. Ama karmaşık değil arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Çok aşırı karmaşık sorular olduğunu düşünmüyorum ben. Oran orantıyı çok fazla kullanacağız. Tabii oran orantıyı nereden öğrenmiştik? Nerede öğrenmiştik oran orantıyı? 7. sınıfta öğrenmiştik. O yüzden 7. sınıftaki bu konu gerçekten 8. sınıfa ışık tutacak. Bence de çok önemli bir konu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar. 2021'de çıkan veri analizi sorularını inşallah ve videoyu izleyip beğenenler full çeker. Tamam, görüşmek üzere.